Arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bir önceki videoda göstermiş olduğum tulumba pres makinesini size denemeli olarak göstereceğim. Burada kendi dikmiş olduğum yelek var. Şöyle işaretlemelerini yaptım. Uygulamaları bunlar üzerinde yapacağım. elli dört numara çıt çıt kullanmayı tercih ettim. Bu da geçen videoda gösterdiğim gibi zaten numarasına göre. Bunlar da delici. Bunları tulumba pres makinemize takıyoruz. Şimdi hazır olan makinemize hemen şöyle işaretlemiş olduğum delikleri tam hizasına getirecek şekilde delmek için şöyle tam işaretlediğim yerden deliyorum. Bu sesi duyduğumuz zaman delindiğini görmüş oluyoruz. Şöyle bir tane yapmıştım. Şurası da delik. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde delmeye devam ediyorum. Mini yapmış olduğumuz yeleğin şimdi çıt çıtlama işlemi için aparatlarını yerleştirmeye geçiyoruz.
Bütün arabalarım bütün da güzellere istiyorum.
Ne açmak istiyorsun?
Şöyle üst alt aparat.
Şarkı.
Bu alt tarafa geliyor.
Şarkı mı?
Nasıl anladım derseniz şöyle göstereyim hangisinin altı geldiğini. Şöyle zaten direkt oturuyor.
Şişmiş bu şarkı.
Bu görmüş olduğunuz üst tarafa geliyor.
Şişmiş.
Şu çevirme şeyleri sayesinde buraya takıyoruz.
Çünkü
Ne açayım?
Böyle döndürerek.
Şarkı.
Hangisini?
Şarkı.
Ama söyle azıcık şarkıyı, onu açalım. Hangi ne ne şarkısı? Adı ne?
Aç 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 aç
Tamamen sıktığınızdan emin olun. Ondan sonra üstü şöyle olan çıt çıtımızı
aç aç.
böyle yukarıya bakacak şekilde bu sivri yeri yerleştiriyoruz.
Hadi sesi.
Şimdi çıt çıtımızın bu kısmını şu yazılar üst tarafın yukarıya doğru bakacak şekilde takıyoruz.
Bir daha. Ne?
Aparatlarımızın takım işlemini yaptıktan sonra delmiş olduğumuz deliklere
Hayır, o benim sesim.
böyle yerleştiriyoruz. Böyle yerleştiriyoruz. Şöyle görüyorsunuz zaten sivri yer yukarıda kalıyor.
<laughs> Yummy.
Bastır. Hadi bastır. Bastır.
Evet. Böyle takmış olduk. Bir tarafın çıt çıtı. Şimdi sizin için bir tane daha göstermeli olarak çekiyorum. Şöyle yine deldiğimiz yere bu alt tarafta kalana denk gelecek şekilde koyuyoruz. Üstü de zaten yeniden gösterdiğim gibi taktık. Böyle bastırıyoruz, zaten çıt sesini duyuyoruz.
Bu ne?
Yeleğimizin bir tarafını yapmış olduk. Şimdi diğer tarafını yapmak için diğer apart- aparatlarımızı takıyoruz. Şöyle göstereyim bu aparatı. Bu aparatımız ucu böyle olan, burasında herhangi bir şey olmayan. Aşağıya takıyoruz bunu. Üste takacak olduğumuzda şöyle göstereyim. Yine görmüş olduğunuz gibi burada vida sistemi gibi bir şey var. Yani çevirmeli. Şöyle yeniden az önce yaptığımız gibi çevirerek takıyoruz. Yeniden tamamen sıktığımızdan emin olalım. Bu sefer diğer taraf çıt çıtlarını böyle olan, şurası sivri olan tarafı alt tarafı koyuyoruz. Zaten direkt gördüğünüz gibi burada da sivri bir şey var. Direkt içine geçiriyoruz. Ucu böyle olan tarafı da üste koyuyoruz. Yine oturduğundan emin oluyoruz. Yeleğimizin delmiş olduğumuz yerine böyle geçiriyoruz. Şöyle.
Evet, yeleğimizin her taraf çıt çıtları da tamamlanmış oldu. Böyle. Şimdi kapatalım. Ve öyle bakalım. Çıt çıtlama işlemimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz.